Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın projeleri arasında yer alan ve Elazığ'ın özüne yakışır bir şekilde inşa edilen Elazığ Belediyesi KENT-KÖY Yeni Yaşam Alanı on beş Ağustos Pazar günü açılıyor. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları bütün Elazığlıları açılışa davet etti. Elazığ Belediyesi KENT-KÖY Yeni Yaşam Alanı on beş Ağustos Pazar günü açılıyor. on beş Ağustos Pazar günü saat on dokuzda Çaydaçıra Mahallesi'nde düzenlenecek açılış törenine bütün vatandaşları davet eden Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, şehrimize değer katan KENT-KÖY projemizin yapımını tamamladık ve sizlerle birlikte açılışını gerçekleştirecek olmanın huzurunu yaşıyoruz. Hemşehrilerimize verdiğimiz bütün sözleri bir bir hayata geçiriyoruz. Birlikte yönetim ilkesiyle çıktığımız bu yolda bütün hizmetlerimizi vatandaşlarımızla istişare ederek belirledik ve siz değerli hemşehrilerimiz de daima yanımızda oldunuz. Çocuklar başta olmak üzere her kesimden vatandaşımıza hitap edecek olan KENT-KÖY yaşam alanımızın bir kez daha bütün hemşehrilerime hayırlı olmasını temenni ediyorum dedi. Çaydaçıra Mahallesi KENT-KÖY Yeni Yaşam Alanı'nda gerçekleştirilecek açılış törenine Elazığ Belediyesi'ne ait toplu taşıma araçlarıyla saat on sekizden itibaren Öğretmen Evi ve Yeni Cami önünden ücretsiz gidiş dönüş ulaşım hizmeti sağlanacak. Mehteran konseri, kürsübaşı programı ve çocuklara yönelik çeşitli sürpriz ve gösterilerin yer alacağı açılış programında alandaki misafirlere çeşitli ikramlar sunulacak. Çocukların sevdiği Nasrettin Hoca ve Keloğlan gibi masal kahramanlarıyla çizgi film karakterleri alanı ziyaret eden miniklerle buluşacak. Sevilen kahramanlar çeşitli oyunlarla minik misafirlerin keyifli vakit geçirmesine katkı sunacak. Şehrin stresinden ve karmaşasından bunalan vatandaşların aileleri, çocukları ve il dışından gelen misafirleriyle birlikte kaliteli vakit geçirebileceği yeni sosyal mekan Kentköy'de insanlara yönelik hizmet sağlayacak her şey mevcut. Özellikle çocukların doğal yaşamı tanıma ve yaşama fırsatı yakalayacakları KENT-KÖY projesinde köy yaşamının donatılarının yer aldığı ve etrafı dereyle çevrili bir ada yer alıyor. Adanın etrafı ise kent yaşamının donatılarıyla şekilleniyor. Köy yaşamının yansıtıldığı alanda köy çeşmesi, su kuyusu, yel değirmeni, su değirmeni, mescit, küçük ölçekli kümes ve fide serası yer alıyor. Etrafındaysa şehir yaşamının birer parçası olarak eğlenme, dinlenme ve sportif faaliyetlere olanak sağlayan gezinti yolu, koşu parkuru, bisiklet yolu, köprü, iskeleler ve oturma üniteleri yer alıyor. Ayrıca alanda Türk tarihindeki Orhun, Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerini temsil eden dört ana giriş kapısı yer alıyor. Ziyaretçiler içinse yüz araçlık otopark alanı bulunuyor.